Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Dün bir yayın yaptım. Öcalan Türkiye'nin siyasi haritasını yeniden çiziyor diye. Aslında o yayının başlığı, bugünkü yayının başlığı olacaktı. Erdoğan'ı Öcalan mı kurtaracak? Ama sonra düşündüm, dedim ki sadece Erdoğan'la sınırlamayayım. Çünkü birçok şeyi kapsayacak kafamdaki şey ve sonuçta o yayın yaptım ve o yayının hemen ardından PKK'nın meşhur o sesi ve silah bırakma kararı yayınlandı. Örgüte yakın bir medya kuruluşunda sonra tüm Türkiye tabii ve dünya basını da bu olayı çok önemsedi. Gerçekten tarihi bir olay yaşadık. Ve sonra bir arkadaşım ki kendisi Erdoğancıdır, reisçidir. Bana şöyle bir şey aldı. Dedi ki, artık Erdoğan'ı kimse tutamaz. Kesin yeniden seçiliyor. Hatta hayat boyu e, artık olacakmış. Ben niye dedim? Tabii ki bu süreçle ilgili PKK'nın silah bırakmasıyla ilgili olduğunu söyledi. Ama şöyle bir olay var. Bahçeli bu süreci ilk başlattığı zaman ben bu olayın olacağını düşündüm ve sizler de biliyorsunuz ilk andan itibaren bu olayın gerçekleşme ihtimalinin çok yüksek olduğunu ve gerçekleşmesini çok iyi olacağını söyledim ve o tarihte bu arkadaşım tam tersini düşünüyordu. Olmayacağını düşünüyordu, olamayacağını düşünüyordu. Öcalan istese de Kandilin yanaşmayacağını düşünüyordu. Tabii buradaki temel şeyi Erdoğan'dı. Erdoğan çünkü çok tereddütlüydü biliyorsunuz. Bahçeli kendini ileriye atmışken Erdoğan ayağı frendeydi ve bu sürecin başarılı olabileceğini düşünmeyen çok kişiden birisiydi. E, aklına da yatmamıştı. Buradan nasıl bir kazancı olabileceğini de yatmamıştı herhalde Erdoğan'ın. Ki Erdoğan da tutuktu. Ama sonuçta oldu bitti ve şimdi buradan Erdoğan'ın kazanca çıkacağını düşünüyor. Ben de kendisine hiç de öyle olmadığını söyledim size de tekrar tekrar anlatmak istiyorum neden böyle düşündüğümü. Ki biliyorsunuz özellikle muhalefette çok kişi daha ilk andan itibaren bu sürecin Erdoğan'ın yeniden seçilmesi için olduğunu düşünüyorlar. Neden böyle olmadığını söyleyeyim. Tabii ki Erdoğan istifade edebilir, bundan yararlanabilir, bundan belli bir miktar oy da kazanabilir. Ama çok emin değilim. Bir kere öncelikle şunu söylemek lazım. Erdoğan'ın tabanında bu sürece yapılan kamuoyu araştırmalarında bu sürece inanan, destekleyenlerin oranı çok düşüktü. En çok destekleyenler tabii ki DEM partililerdi ama AK Parti'nin ve MHP'nin tabanında bu çok karşılık bulmamıştı. MHP nispeten biraz daha fazla. Bir kere buradan yeni seçmen kazanmanın ötesinde kendi seçmeninin de bu yaşananlardan rahatsız olma ihtimali var. Birincisi bu. İkincisi bu süreç birden tamamlanabilecek bir süreç değil. Tabii ki silah bırakma, silahların teslimi meselesi çok önemli olacak. Bunların görüntüleri yayınlandığı andan itibaren bayağı bir herkesin kullanacağı bir propaganda malzemesi olacak. Ama süreç uzun sürecek. Buradan bir sonuç alınması Zaman alacak. Yine de Erdoğan'ın bundan bir şekilde istifade edebileceğini varsayalım. Ama şunu e, özellikle vurgulamak lazım. Dün hafta başında Kadri ile konuştuğumuzda da bunu söyledim. Şu anda Türkiye'de kamuoyu araştırmalarında birinci parti net bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi AKP ile arayı açıyor. Bunun da en temel nedeni tabii ki 19 Mart krizi ve burada Erdoğan yaptığı hata ve CHP'nin bu krizi fırsata çevirebilmiş olması. Bunu tersine çevirebilecek bir hamle mi bu olay? Eğer CHP bu sürece karşı çıkmış olsaydı, bir iyi Parti gibi mesela tavır almış olsaydı belki olurdu. Ama biliyoruz ki ilk andan itibaren... Cumhuriyet Halk Partisi sıcak baktığı destek olacağını söyledi ilk andan itibaren. En son BAM mitinginde de ki henüz PKK'nın resmi açıklaması düşmemişti. Özgür Özel çok net bir şekilde bunu söyledi. Tabii ki CHP içerisinde rahatsız olanlar, şikayetçi olanlar, gayrı memnun olanlar var. Ama CHP başından itibaren bu süreçte pozitif bir konum aldı. Eleştirileri ve bir takım talepleriyle birlikte. Burada şunu özellikle vurgulamak lazım. Sırrı Süreyya Önder'in ki Özgür Özer'de çok yakın bir dostu olduğunu öğrendik. Başından itibaren bu ilişkiyi kurduğunu da biliyoruz. Örneğin bir Öcalan'la son görüşmelerinin ardından Öcalan'ın CHP ile ilgili söylediklerini İmralı'dan çıkar çıkmaz Özgür Özel'e anlattığını ve Özgür Özel'in de bunun üzerine e, İmralı heyetine verilen CHP randevusuna bizzat katıldığını da biliyoruz. Dolayısıyla burada karşılıklı güvenle inşa edilmiş bir bilgilendirme süreci de var. CHP olayı bayağı bir biliyor ve Buradan bir şey çıkabileceğini düşünüyor. Dolayısıyla burada CHP'nin olaya dair olması nedeniyle AK Parti'nin buradan elde edeceği e, getiri baya bir azalıyor. Bir diğer husus şu zamanında Haziran 2015 seçimlerinde gördük bir önceki çözüm süreci AK Parti'ye hiç yaramamıştı HDP'ye yaramıştı. Şimdiki sürecin de aynı şekilde olma ihtimali var. Zira burada özellikle bugün AK Parti'nin silah bırakmayla beraber Türkiye'nin mecburen bir şekilde içine gireceği yeni döneme uygun bir yapılanması yok, bir perspektifi, vizyonu yok. Erdoğan tek adam rejimine geçildiği andan itibaren bütün şeyi e, elinde topladı önce parti içinde sonra Türkiye'de ve giderek Türkiye üzerine bir zamanlar dile getirdiği ileri demokrasi, Avrupa Birliği gibi şeylerin hepsini bir kenara atıp tamamen beka üzerinden kurulu bir perspektif geliştirdi. Şimdi elindeki en önemli silah olan beka meselesi, terör meselesi kayboluyor. Hatırlayın 2023 seçimlerinde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde o montaj video ne kadar önemli rol oynamıştı. Murat Karayılanlı, PKK'lı, Kılıçdaroğlu'nu yenmedi. Erdoğan bir kere elindeki en önemli silahı anladığım kadarıyla istemeye istemeye terk ediyor. Yerine ne koyacak? Yerine Erdoğan'ın bu saatten sonra bir demokrasi, hukuk devleti perspektifi geliştirmesi, bunu kamuoyuna anlatması ve buradan insanları ikna etmesi mümkün mü? İstese bile bunu yapabilecek mekanizmalara sahip mi? Bunu yapabilmek için demokrasiyi savunabilmek için demokratik bir yapılanmaya sahip olmanız lazım. Erdoğan'ın bunu sürdürebilecek kadroları yok. Bunların büyük bir kısmı ya partiyi terk etti ya etkisizleşti ya da ona benzedi. Yani bir zamanların AK Parti'deki ilk pozisyondaki durumda insan pek yok. Dolayısıyla Erdoğan'ın yeni döneme uygun bir dil üretebilmesi bana hiç sayıcı gelmiyor. Çok zorlanacak. Yapmak isteyecek belki ama çok zorlanacak. Ve özellikle de tabanından gelen bir takım şikayetleri karşılamada epey bocalayacak. Son olarak da şu var. Kürtler, Kürt seçmen bu nedenle Erdoğan'a bağırlarına basar mı? Diyelim ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde tercihleri Erdoğan olur mu? Çok çektiler Erdoğan'dan özellikle son yıllarda seçtikleri belediye başkanlarının yerine kayyum atadı birçok seçtikleri kişiyi Selahattin Demirtaş başta olmak üzere cezaevine attı. Yıllarca orada tut, Erdoğan'ı hem önce yaptıklarından dolayı tamam affedecekler... ...bir de artı onu tercih edecekler. Bunu yapmaları ne kadar gerçekçi? Ee, bana pek gerçekçi gelmiyor. Bir de şöyle bir husus var. Bu süreç Erdoğan'ın Kürt hareketine ve Kürtlere bir lütfu değil. Yani burada... Tek başına Erdoğan durup dururken hadi artık sizleri affediyorum gelin barışalım bırakın silahları her şey düzelsin demiş bir Erdoğan yok. Bambaşka bir süreç yaşandı ve Erdoğan burada o süreci tabii ki bilgisi dahilinde oldu ama çok inanmadı. Ve bu süreç Erdoğan'ı şimdi bakıyorsunuz sosyal medyada var Erdoğan'a ve Bahçeli'ye. Terörsüz Türkiye için teşekkür kuyruğu AK Partililer tarafından. İyi güzel de dün Bahçeli yaptığı açıklamada kimlere de teşekkür etti? Öcalan'a, Dem Parti'ye de teşekkür etti. Yani sonuçta bu süreç Öcalan olmadan, Dem Parti olmadan, sırrı Süreyya Önder, Perdin Buldan, Ahmet Türk olmadan başarıya ulaşabilecek bir süreç değildi. En azından sürecin bu aşaması. Dolayısıyla buradan işte Kürtlerin, Kürt seçmenin Erdoğan bize bir kıyak yaptı biz de bunun karşılığını verelim duygusuna ulaşmaları da çok gerçekçi gözükmüyor bana. Evet sonuçta Türkiye çok büyük bir eşiği açtı. Tabii ki bundan sonra çok zor ama bundan sonra siyaset bambaşka şekillenecek aktör olarak siyasi aktör olarak ilk olarak Erdoğan'a bakma alışkanlığından herhalde yavaş yavaş vazgeçeceğiz ki vazgeçmeye başlamıştık 19 Mart'la birlikte önümüzdeki dönemde bundan sonraki dönemde Ekrem İmamoğlu'nun neler söyleyeceği çok önem kazanacak ve hep ısrarlıyım önümüzdeki döneme Damgayı Ekrem İmamoğlu vuracak her şeye rağmen. Öyle gözüküyor. Ama Ekrem İmamoğlu'nun o damgayı vurabilmesi için şu anda Türkiye'nin girdiği yeni dönemi iyi kavrayabilmesi gerekiyor. Bakalım e, bunun işaretlerini herhalde bugün yarın görüyor olacağız. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. iyi günler.